Sayın Başkanım, Sayın Genel Müdürlerim, protokolümüzün değerli üyeleri, Hazirun. Türkiye'nin ilk dijital temel atma törenine hoş geldiniz. Sayın Başkanımın 2019 yılında Gölbaşı Vizyon Belgesi ile yer alan geleceğin Gölbaşı'sını inşa etmek için bu önemli adımları attık ve birçok yeniliğe ilçemizi kavuşturduk. Bu vizyon ile yola çıktığımız altyapı çalışmalarını, dijital şehirle ilgili tüm altyapıları, Ar-Ge çalışmalarını, coğrafi bilgi sistemleri ile ilgili altyapıları başkanımızın vizyonu sayesinde bu çalışmaları tamamladık. Aslında biliyoruz ki teknolojide hiçbir şey tamamlanmış değildir. Biz bu çalışmalara 4 yıldır çalışıyoruz ve büyük bir emek harcadık. Bu emek sonunda biz coğrafi bilgi sistemleriyle ilgili çok fazla yol kat ettik. Değerli hazırım, kısaca Gölbaşı'nın 5G'si olarak adlandırdığımız, markalaştırdığımız Akıllı Kent Gölbaşı projemiz için neler yaptığımızı sizlere anlatmak isterim. Evet, başkanımız göreve geldiğinde Akıllı Kentler Vizyonu hakkında verdiği talimatlar doğrultusunda belediye yönetim sistemi, bilgi sistemi adını da verdiğimiz tüm birimlerin verilerine konumsal olarak ulaşabileceğimiz coğrafi bilgi sistemlerini tamamladık.